Bazen sabah uyanırsın ama sanki ruhun hala uyuyordur. Neşeli şeyler olur, İnsanlar güler, hayat akar ama senin içinde bir durgunluk, bir suskunluk, bir boşluk yankılanır. Üzüncün sesi yoktur. Ama o sessizlikte en derinden fısıldar, bir şeyler yolunda değil. Çevrendekiler iyi niyetle der ki, kafana takma. Geçer, zamanla unutursun. Biraz gülsene, hayatın tadını çıkar. Ama bir stoacı bilir ki, gerçek güç duygunu bastırmakta değil, onunla sakin sakin oturup konuşabilme cesaretindedir. Zihninle barışırsan dünya seninle savaşamaz. Marcus Aurelius. Bu video bir teselli peşinde değil. Bu video bir uyanış daveti. Çünkü stoacılık üzülmemeyi önermekten çok üzüldüğünde nasıl sarsılmayacağını öğretir. Üzüncün üzerine gitmeyeceğiz. Onunla birlikte yüreğimizin derinliklerine ineceğiz. Çünkü böyle zamanlarda asıl ihtiyacın olan şey, güçlü ol diyen bir ses değil. Ben de yaşadım, birlikte bakabiliriz diyen bir yakınlık. Eğer bu yolculuğa hazırsan, üzüncü bastırmak yerine dönüştüreceğimiz bir serüvene çıkalım. Bu arada kanalımıza abone olman ve bildirimleri açman, bir sonraki adımda birlikte yürümemiz için harika olur. Hazırsan şimdi birinci bölüme geçelim. Bölüm 1. Üzüncün kaynağı ne? Gerçekle yüzleşmek. Üzülmek sadece bir kayıp yaşadığında ortaya çıkmaz. Bazen biri seni terk ettiğinde değil, onun sana aslında hiç gelmediğini fark ettiğinde çöker iç dünya. Bazen her şey yolundaymış gibi görünür ama içinden bir ses hep fısıldar. Bu böyle gitmez. Stoacılar için üzüntü, dışsal olaylardan çok, o olaylara yüklediğimiz anlamdan doğar. Epiktetos bunu şöyle açıklar. İnsanları üzen olaylar değil, o olaylar hakkında sahip oldukları inançlardır. Yani seni asıl yaralayan, o kişi beni terk etti gerçeği değil, ben yeterince sevilmeye layık değilim gibi bir düşüncedir. Psikoloji bilimi de bunu doğrular. Bilişsel terapinin kurucusu Aaron T. Beck, depresyonun temelinde otomatik olumsuz düşünceler olduğunu söyler. Bu düşünceler genellikle üç temel alana yöneliktir. Benlik, ben yetersizim. Dünya, insanlar güvenilmez. Gelecek, hiçbir şey düzelmeyecek. Ama işte tam burada stoacılık bir ışık yakar. Bu düşünceler sen değilsin. Onlar sadece zihnine gelen bulutlardır.
Marcus Aurelius, Meditasyonlar adlı eserinde şöyle yazar: Zihnine gelen düşünceler gerçek olmak zorunda değildir. Onları izlemekle yetin. Ben bunu çok iyi biliyorum. Zamanında büyük bir hedefim gerçekleşmediğinde kendime defalarca şu cümleyi fısıldadım: Demek ki ben yeterli değilim. Oysa gerçek şuymuş: Bazen en çok çabaladığın yer, en çok öğrenmen gereken yerdir. Ve hayal kırıklığı bir şeyin sonu değil, yeni bir şeyin başlangıç işaretidir. O yüzden şimdi sana sadece bir soru bırakıyorum. Üzüntünün sebebi gerçekten yaşadığın şey mi yoksa o şey hakkında kurduğun hikaye mi? Bu sorunun cevabı zihnindeki zinciri kırabilir. Ve bu zincir kırıldığında sadece serbest kalmazsın. Kendini daha yakından tanımaya başlarsın. Bölüm 2. Stoacı bakışla üzüntüyü tanımak. Üzüntü geldiğinde çoğumuzun ilk refleksi şudur: Unut gitsin. Güçlü görünmeliyim. Ağlarsam zayıf olurum. Ama unutma, bastırmak yok etmek değildir. Üzüntüyü içeri hapsedersin ama o içeride kalmaz. Zamanla şekil değiştirir. Anksiyeteye, öfkeye, duygusal donukluğa dönüşür. Psikolojide bu, duygusal bastırma olarak adlandırılır. Yapılan bir fMRI çalışmasında bastırılan duyguların beyinde daha yoğun sinyaller oluşturduğu ve fizyolojik stres belirtilerini artırdığı gözlemlenmiştir. Yani yok saydım dediğin şey aslında seni içten içe kemirmeye devam eder. İşte stoacılık bu noktada devreye girer. Duyguyu bastırma ama onunla birleşip boğulma da, onu sadece gözlemle. Epiktetos şöyle der: Bir duygu geldiğinde onu engelleyemezsin. Ama onunla ne yapacağına sen karar verirsin. Bu içsel özgürlüğün tanımıdır. Çünkü artık duygunun esiri değil, gözlemcisi olursun. Duygular gelip geçen bulutlar gibidir. Sen gökyüzüsün. Üzüntü bir misafirdir. Gelecek, kalacak ve sonunda gidecektir. Marcus Aurelius der ki, zihnin kendine söylediği her düşünceyi sorgula. Çünkü çoğu sadece geçici birer gölgedir. Ve bu gölgelerin seni karanlıkta bırakmasına izin verme. O yüzden şimdi seninle ufak bir pratik paylaşayım. Gözlerini kapat. İçindeki üzüntüyü bir cisim gibi hayal et. Ona dışarıdan bak. Ne kadar kalmasına izin vereceğini sen belirle. Bu basit gözlem seni duygunun merkezinden bilincin merkezine taşır. Ve şunu unutma. Stoacı olmak, duygusuz olmak değildir. Duygulara karşı sağlam durabilme sanatıdır. Eğer buraya kadar geldiysek, artık gerçekten sağlam bir zemin kurduk demektir.
Ve bu zeminin ilk adımı olarak yorumlara "Duygularımı gözlemliyorum" yaz. Sıradaki bölüm için hazır olduğunu göster. Bölüm 3. Üzüntüyü güce dönüştürmek, Stoacı pratikler. Üzüntü, seni içine çeken karanlık bir kuyudur gibi gelir. Ama doğru araçlarla o kuyudan çıkmak değil, orayı bir derinlik okuluna çevirmek bile mümkündür. Çünkü stoacılar için üzüntü, bastırılacak bir düşman değil, çevrilmesi gereken bir mesajdır. Psikolog Viktor Frankl, toplama kampında bile şunu yazar: İnsanın her şeyini elinden alabilirsiniz. Ama şu hakkını asla, içinde bulunduğu duruma nasıl yanıt vereceğini seçme hakkı. İşte bu stoacı özdür. Ve şimdi bu bölümü sana 3 temel pratik üzerinden anlatacağım. 1. Kötü olasılıkları önceden düşünme. Üzüntü çoğu zaman beklenmeyen bir kayıp sonrası gelir. Ama stoacılar bu durumu tersine çevirir. Kaybetmeden önce kaybetmeyi hayal et. Bu karamsar olmak değil, şükretmeyi derinleştirmek ve hazırlıklı olmak demektir. Her sabah kendine şunu sor: Bugün sahip olduklarımın hangisi elimden gidebilir? Ve buna rağmen nasıl devam edebilirim? Marcus Aurelius şöyle der: Bugün annemi, çocuğumu, dostumu kaybedebilirim. Ama bu ihtimalle yaşamayı öğrenmek beni daha bilinçli yapar. 2. Kendine üstten bak. Üzüntünün ortasındayken sorunlar devleşir. Ama kendini olayın dışına çıkarıp kuş bakışı bakabildiğinde zihinsel netlik başlar. Deneyebilirsin. Şu anki halini bir arkadaşın yaşasaydı ne derdin? Hangi cümleleri ona sarf ederdin? Peki neden kendine bu şefkati göstermiyorsun? Bu teknik, Stoacıların evrensel bakışıdır. Epiktetos der ki, İçinden geçenleri sanki başkasından dinliyormuş gibi izle. Göreceksin, daha yumuşayacaksın. 3. Beden zihin bütünlüğü. Üzüntü sadece zihinsel değildir. Beden de çöker. Yüz kasların düşer, omuzların kapanır, nefesin kısalır. Bu yüzden stoacılar bedeni de disiplin altına alır. Basit ama etkili birkaç öneri. 10 dakika yürüyüş, derin nefes. Günlük tutma alışkanlığı. Soğuk duş ya da yüzünü yıkama. Sessizce bir stoacı metin okuma. Stanford Üniversitesi'nden yapılan bir araştırma, fiziksel hareketin serotonin ve dopamin gibi iyilik hormonlarını artırdığını gösteriyor. Yani vücut hareket ettikçe zihin iyileşiyor. Bu üç pratik şunu öğretiyor. Üzüntüyü bastırmak yerine dönüştürmek mümkündür. Ama bu pasif bir bekleyişle değil, aktif bir bilinçle, düzenli bir içsel çalışmayla olur. Ve unutma, güç, duyguyu hissetmemekte değil, o duyguyla zarifçe yürüyebilmektedir. Bu bölüme kadar geldiysen, videoyu beğenerek bize destek olmayı unutma. Bölüm 4. Üzüntünün arkasındaki mesaj. Ne öğrenmelisin? Çoğu insan üzüntüyü bir sorun olarak görür. Ama stoacılıkta bu duygu bir seminer gibidir. Sessizce gelir, oturur, anlatır. Ama dinlemeyi bilmezsen geçip gider. Ve sana hiçbir şey öğretmeden seni tekrar tekrar bulur. Peki, üzüntü sana ne anlatmak ister? 1. Neye fazla bağlandın? Üzüntü çoğu zaman aşırı bağlı olduğun bir şeyin sarsılmasıyla doğar. Marcus Aurelius der ki, sevdiğin şeyleri sev ama onlara asla ait olduğunu sanma. Çünkü her şey doğanın kanunuyla geçicidir. Sana mutluluk veren şey gitmiş olabilir. Ama bu, senin mutluluğu bir dış kaynağa bağlamış olmanla ilgilidir. 2. Neyi bastırıyorsun? Üzüntü bazen sadece dış olaylardan değil, söyleyemediğin cümlelerden, yutkunduğun hayal kırıklıklarından ve yıllardır biriktirdiğin suskunluklardan doğar. Carl Jung şöyle der, bastırdığın her şey sonunda kaderin olur. Stoacı ise buna şöyle karşılık verir. Duygunu bastırma, gözlemle, yoksa o seni yönetmeye başlar. 3. Hangi kalıptan çıkman gerekiyor? Bazen üzüntü bir değişim sinyalidir. Sıkıştığın bir düşünce biçimi seni artık taşıyamıyordur. Hayat seni sarsarak şunu söyler: bu halinle devam edemezsin. Yeni bir versiyonuna geçmelisin. Marcus Aurelius'un şu satırları tam da bunu anlatır. Dün seni sarsan şey, yarın seni sen yapacak olan şey olabilir. Bilimsel olarak da bu düşünce destekleniyor. Psikolog Lisa Feldman Barrett'a göre, duygular sadece reaksiyon değil, öğrenme sinyalleridir. Yani üzgün hissettiğinde, beynin sana bir şeyleri tekrar yapılandırman gerektiğini söylüyordur. O halde stoacı yaklaşım ne diyor? Üzüntüye düşman gibi değil, öğretmen gibi bak. Ondan kaçma, onunla yüzleş. Ve her duygu geldiğinde şu soruyu sor. Bu bana neyi fark ettiriyor? Bu bölümün sonunda şunu hatırla. Senin acını küçümseyen hiç kimseye kulak verme. Ama sen de acını kutsallaştırma. Çünkü bu duygu seni öldürmek için değil, olgunlaştırmak için geldi. Ve belki de en güzel söz yine Marcus'tan gelsin. Kendine acıma. O bir zehirdir. Onun yerine şu soruyu sor. Bu duyguyla nasıl yürüyebilirim? Biliyorum.
Bu videoyu buraya kadar izlediysen, içinde bir yerlerde hala kırık bir parça taşıyorsun. Ama işte o parça senin en gerçek yanın olabilir. Çünkü stoacılık bize şunu hatırlatır. İnsan kırıldığı yerden değil, kırıldığı yerle ne yaptığıyla tanımlanır. Üzüntü geldiğinde onu bastırmak kolaydır. Yok saymak, meşgul olmak, gülümsemeye zorlamak. Ama o sessizce içeride kalır. Ve sen onunla konuşmadığın sürece seni içten içe yönetmeye devam eder. O yüzden bu videoda sana sadece bir öğreti değil, bir yol sunduk. Gözlemle, anla, dönüştür. Çünkü gerçek güç, gözyaşını tutmakta değil, o gözyaşından bir anlayış çıkarabilmektedir. Eğer burada anlattıklarımız sana dokunduysa, yorumlara sadece şunu yaz: “Ben artık anlamayı seçiyorum.” Böylece bu yolda yalnız olmadığını bilelim. Ayrıca abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü bu yolculukta bir sonraki adımda seni bekleyen çok önemli bir video var. Kıskançlık zihni nasıl zehirler? Başkalarıyla kıyaslandığında iç huzurun nasıl erir? Ve stoacı zihni nasıl yeniden özgürleşir? Unutma, acı seni sarsın diye değil, uyandırsın diye gelir. Ve stoacı olan acıya küsmez, onunla yürür. Şimdi derin bir nefes al ve kendine şunu söyle: Ben bu acıyla güçleneceğim. Çünkü ben duygularımın değil, değerlerimin peşinden gideceğim. Görüşmek üzere.